Super Gamer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Mert. Bugün sizlerle beraber mini bir survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. Evet, survival serisine başlıyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Keselim. Kıralım arkadaşlar. Sesini biraz kısayım. Kır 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 kır. Evet arkadaşlar, biz de herkesin yaptığı gibi ilk başta böyle ağaç kesiyoruz. Ağaç kesmeden olmuyor çünkü. Ev yapacağız ilk bölümde arkadaşlar. Söyleyeyim. 10 dakikalık falan bir bölüm olacak. Evet, onu oraya kıramıyoruz. Şöyle odunları yapalım, işleyelim. Bu ağacı da keselim arkadaşlar. Kır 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 kır. <clears throat> Evet arkadaşlar, yakında kanalımıza mini games videosu gelecek. Minecraft mini games videosu gelecek dediğim gibi. Mini games oynamayı ben çok seviyorum. Bölüm dışında hep oynuyorum. Ki kendi kanalıma da şu sıralar çok video gelmiyor çünkü bu kanala video çekmeye çalışacağım biraz arkadaşlar. Kendi kanalımı da bilmiyorsanız arkadaşlar, Xmert Gamer arkadaşlar kanalımın adı, söylemiş olayım. Kanalıma isterseniz bir bakabilirsiniz. Severseniz de abone olabilirsiniz kanalıma. Lan buton yapıyorum. Yanlışlıkla iki tane buton yaptım. Evet, ev yapalım mı şuraya? Bir tane koydum yanlışlıkla. <clears throat> Şimdi bir kıralım. Şu ileride bir yere ev yapacağım. Çık yukarı çıkalım. Şuraya yapacağım evi.
Şöyle şunu koyalım. Ağaç. Odunları koyalım. Evimizi yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Çok büyük bir ev olmasına gerek yok arkadaşlar. Onun için şöyle yanlış koydum bloğu. Şöyle boşaltalım. Koy blokları. Evet. Buradan ağaç bol bu bölgede arkadaşlar. Başladığımız bölge burası. Yani bol ağaç var. Sıkıntı yok ağaç konusunda. Olmadı şöyle şunları kıracağım. Evet. Şimdi buraya da bir tane kapı koyacağız. Crafting table yapalım ilk. Bir tane. Şuraya koyalım. Kapı yapalım. Tamam. Bir tane de chest yapacağız diyeceğim de yetmeyecek. Çünkü 5 tane var. Şöyle gidelim. Odun biraz daha kıracağız. <clears throat> Arkadaşlar. Bu bölümde sadece ev yapacağım. Arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Diğer bölümde maden yapabiliriz.
Veya yatak veya koyun bulacağım arkadaşlar bu bölüm. Koyun çünkü bulamıyorum. Zor bulunuyor survival'da. Şu odunları eve bir kat daha çıkacağım. Arkadaşlar. Blokları koyuyoruz yanlışlıkla. Evet, şunları şöyle kıralım. Arkadaşlar. Şuradan biraz daha odun kıracağız. Arkadaşlar. İnşallah evimizi kaybetmeyiz de. Kanalıma bir bölüm çektim arkadaşlar. Survival videosu ama sonra da bitirdim. Çünkü iyi gitmedi o bölüm. Multiplayer da sildim. Arkadaşlar. Şeyden. Yanlışlıkla sildim ama onların ikisini onun içinde. O yüzden bitirdim. Kendi kanalımda. Survival'ı. Ve multiplayer survival'ı. O yüzden bitirdim arkadaşlar. Dediğim gibi. Hatta bunları koymamıza gerek yok. Tekrar koyalım. <clears throat> Boşu boşuna gitmesin. Çık çık. Evet. Şunu da kıralım. Yetti galiba ya. Hadi inşallah yeter.
Yetti ha galiba. 2 blok kaldı elimizde sadece. <clears throat> Aynen. Aynen arkadaşlar, yetti bloklar. Yatak falan bulabilirsek iyi olacak. Şunları da atalım bir yere. <clears throat> Biraz da odun keselim de <clears throat> kendimize malzeme yapalım. Şunu şuraya koyalım da. Dursun orada. Kır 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 kır. Şunları normal odun çevirelim. 24 tane odunumuz oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane chest yapalım ilk başta. Burada bir tane chest. Şunun içine şunları atalım. Çubuk yapalım 4 tane. Bir tane kılıç, kazma ve balta yaptım. Başka bir şey yapmayacağım. Şöyle şunları koyalım arkadaşlar. Bunları alalım ya. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.